Kaan hadi oğlum.
Nereye? Kahve hazır.
Ben bir dakika daha fazla kalamayacağım bu evde.
Ne oldu? Sabah tabii bağırışıyordunuz.
Saçmalık işte.
Nasıl bir saçmalık?
Ya tutamayacağım söyleyeceğim yoksa vallahi sinirden hasta olacağım.
Ne?
Ya da söylemeyeceğim ya. Çık kendi gözlerine kendin gör.
Neyi Yağmur ya, neyi?
Çık abinin odasına git. Sol komodinin çekmecesini aç. Aç bak kendin gör.
Yağmur korkutma beni.
Vallahi korkma demeyi isterdim ama bir şey diyemiyorum.
Bak Yağmur, abim o benim, abidik gubidik şeyler görmek istemiyorum.
Benim de evladımın babası. Ayrıca hala beni sevdiğini söyle. Ya bir şey demiyorum ya. Çık kendi gözlerine gör. Ya çık çık bak. Çık bak.
Tamam, bakıyorum. Abi ya ah! Aa, abimin değildir o. Mümkün değil.
Hmm, kimindir?
Abim öyle bir şey yapmaz.
Vallahi ben söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Aa, e, inanamıyorum.
Ben de, ben de inanamıyorum.
Sen sabahtan beri ondan...
Ya var ya tam böyle bir yumuşamıştım. Tamam mı? Eski günleri hatırlayınca falan. Sonra şeytan dürttü herhalde. Bir elime attım bu.
Of ya. Of!
İyi oldu ya aslında var ya. İyi oldu. İyi oldu yani. E, yani sonuçta hayatına devam edecek adam. Yani ben sevindim onun için.
Yağmur, abim nereye hayatına devam ediyor? Adam ölüyor aşkından.
Sen o çekmeceye git bir daha bak istiyorsan. Kim kimin için ölüyor anlarsın. Bana bak, bak sakın, sakın abine bir şey söylemek yok, tamam mı? Yani benim ona böyle bir şey sormaya hakkım yok. Onun da bana yok. Ben öyle bir sinirlendim, geldi geçti. Bir şey yok, tamam mı? Kaan, hadi oğlum.
Ya geldim, ne oldu?
Bir şey yok. Hadi, hadi geç kalıyorum.
Niye kızgınsın sen?
Kızgın falan değilim. Yürür müsün? Gel buraya. Ayakkabılarını giy.
Hayret bir şey. Efendim Nilüfer.
Alo. Nihayet abi neredesin sen?
Ne istiyorsun Nilüfer?
Kötü bir şey mi oldu?
Oldu, oldu. Söyle ne istiyorsun?
Aha nalbur bırakmış.
Nalbur mu?
Sana demedim.
Tamam söyle ne istiyorsun? Hadi işim var.
Yağmur. Dün gece senin Zula'yı patlatmış.
Nilüfer ne zulasından bahsediyorsun acaba?
Emanetleri diyorum. Görmüş.
Ne emaneti, öyle bir şey yok ki.
Abi bak utancımdan kadın gibi demiyorum, erkek gibi demeye çalışıyorum. Delirtme adamı ya.
Nilüfer söylesene o zaman, söyle.
Komodindekileri.
Ya Nilüfer bak kızım. Geceleri acıkıyorum, müsli barlar falan var. Ne yapayım, ne yapayım? Ben de insanım, ne yapayım?
Abi bak delirtme beni. Ya şeylerden bahsediyorum işte. Kadın şeyleri tuhaf tuhaf.
Öyle bir şey yok benim komedimde.
Kendi gözümle gördüm.
Nilüfer ne var, ne?
Ya jartiyer, çamaşır, bir de kelepçe, tüylü.
Mümkün değil, öyle bir şeylerim yok benim.
Hmm, yoktur. Git kendin bak o zaman. Vallahi ben sana söyleyeyim bu saatten sonra Yağmur'la çok zor.
Bak Allah'ım ya, gerçekten delireceğim. Öyle bir şey yok diyorum sana. Allah nasıl bir gün ya gerçekten.
Ne olmuş komiserim?
Ya yok bir şey, sen bir taksi çağır.
Çağırayım.
Alo.
Alo Yağmur, nasılsın?
Sağ ol sen.
Aynı. Okul çıkışı seninle beraber Kaan'ı da alayım diyorum.
İyi olur sağ ol.
Ne oldu, senin sesin bir kötü geliyor yine.
Ya yok öyle işte.
Zor günler geçirdin tabii, yoruldun. Aslında ben de bunun için aradım seni.
Ne için?
Gel biraz kafan dağılsın. Bak çok güzel bir yer duydum. Çocuklar bu gece bizde kalsın bakıcıyla beraber. Ben seni götüreyim ha. Ne dersin?
Hmm, çok teşekkür ederim ama yok.
Hadi kırma beni.
Ya Barbaros ben bir toplantıya gireceğim de şimdi. Ee, seni sonra arayayım mı?
Okey.
Tamam hadi bay bay. Of Yağmur of. Devam et işte devam et.
Nereye abi?
Hadi Yağmur, hadi.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Yağmur bak bir konuşmamız lazım. Yanlış anlaşılma olmuş o yüzden yani lütfen telefonumu aç ve bir konuşalım.
Nereye gidiyoruz abi?
Ne bileyim abi eve, eve sür.
Ev.
E işte Zekeriya Köy, Zekeriya Köy sür.
Peki abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.